Bro onları patlasana yine.
Admindir oğlum onlar.
Düşünce sanki ömürlük oynayacaksın mı amına koyayım?
Pardon.
Vazgeçme.
Bir şey yapmıyorum. Bıraktım. Bir şey yapmıyorum. Aa, aa.
Kanka dur. Tek arabanın içinde de öldüreceğim amına koyayım.
Ben bir şey yapmadım. Abim onu yapamazsın. Ben bir şey yapmadım.
O işin yayın aç hemen 2 saniye altta bat yayın aç.
Aa!
Amına kodumun evladı.
Al at amına koyayım.
Söyledi.
Dur, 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 dur.
Anladı da.
Oo dur dur. Random vermiş.
Bu kim, bu kim?
Bir araba bul yanlarına git.
Dur ben bunun cezasını keseyim ya. Dur bak şimdi bu araç çekecek.
Yani bitti.
Ben ona bineceğim.
Polis kanka bu.
Memurum. Memurum. Memurum.
Polisler aktif. Sesler aktif.
Benim şimdi biraz şey olacak da benim şu anda üstümdeki kıyafetler renkli mi? Ama böyle bende böyle değil. Nasıl düzeltebilirim?
Oo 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 oo.
Ateş de edermiş ya.
Sen banlayacaksın.
Patla patla. <laughs> Ananı sikeyim.
Admin izliyor.
Admin. Anam sanma.
Ben bayılttım, var mı sorun?
Yok abi. Memur Bey seslerim iyi mi? Bir gelebilir misiniz şuraya doğru? Bir şey söyleyeceğim size. Şu dışarıdaki şahsiyet biraz sıkıntılı birine benziyor ama beyaz saçlı olan. Bir ilgilenebilir misiniz ufaktan?
Kanka dur gel. Al beni al beni. Aç aç aç. Aç arabayı aç arabayı aç.
Açamıyorum, bekle dur geleceğim.
Araçlar çalınıyor diyor. Araçlar. Demenize rağmen araçlar çalınıyor diyor. İkinci kez falan filan.
Yücelir.
Bu adam gitti gitti. Motoru aldı uçtu gitti bir anda.
Kanka motorda gözükmüyor herhalde.
Koş amına kodumun çocuğu koş. Arkadaşımı siktin. Ben de ananı siktim bro.
Ne yaptın?
Geliyorum bekle.
Yayın aç. Oğlum yayın aç.
Arabasını çaldım kanka.
<laughs> Arabasının arabası yanına geleyim ne oldu lan yapma.
<laughs> Admin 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 quit attım quit.